Evet arkadaşlar, K F C ayağınıza geldi. Yani dışarı gidip yüksek meblağlar ödemenize gerek yok. Çocuklarınız istediği zaman dışarıdan bir, ben tavuk göğsünden yaptım. Parmak parmak kestirdim. Evime getirdim, sosladım. Yoğurduyla, sütüyle. Ondan sonra e, gevrek aldım. Gevreğimi biraz şöyle ezdim, öldürdüm. iki saat dolapta beklettikten sonra sosuma batırıp e, bol kızgın yağda kızarttım. Yani dışarı gidip yüksek meblağlar ödemenize hiç gerek yok. İnanın lezzetine hiçbir fark yok. Tek farkı daha hijyenik olması. Evde temiz ortamda en azından pişirebileceğiniz güzel bir K F C. Kanattan da yapabilirsiniz, buttan da yapabilirsiniz. Ama ben bugün tavuk göğsünden yaptım. Parmak parmak kestirdim. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber K F C tavuk yapmaya karar verdim. Ee, ne zamandır çocuklar istiyordu. Önce şöyle bir tane yumurtamı ekliyorum. Çırpıyorum. Daha sonra yarım su bardağı sütümü ekleyeceğim. Baharatlarımı ekliyorum. Ee, bir buçuk tatlı kaşığı tuz, ee, birer çay kaşığı kimyon, karabiber, kırmızı biber, köri bir buçuk çay kaşığı koydum. Çocuklar çok seviyor. Şifa niyetine de yarım çay kaşığı zerdeçal koymak istedim. Hem rengini güzelleştirecektir hem de şifa niyetine yemeklerde kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle karıştırıyorum baharatlarımı, tuzumu. Şöyle. Ee, sarımsağımı ezmek istiyorum. Bu şekilde kabuğunu çıkarıyorum. Tekrar iki diş de sarımsak ekliyorum. İstediğiniz kadar ekleyebilirsiniz ya da eklemeyebilirsiniz. Damak tadınıza göre değişir. Şöyle karıştırmaya devam ediyorum. Ve bir su bardağı da unumu ekliyorum. Ee, dışarıda yapılan ürünleri evde de yapabiliriz kolaylıkla. İlla ki çocuklar istiyor. O yüzden ben evde yapmayı tercih ediyorum açıkçası. Ne kattığımı bilmek, nasıl yağda kızarttığımı bilmek içimi rahatlatıyor çünkü. Şöyle karıştırdıktan sonra iyice. Ee, şu şekilde ben tavuklarımı bu şekilde dilimledim. Parmak büyüklüğünde göğüs, tavuk göğsü. İsterseniz buttan da yapabilirsiniz. Tavuk butundan. Tavuğun istediğin bölgesini yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama genelde tavuk göğsü ve but bölümünden yapılıyor. Kanat da güzel olur diye düşünüyorum. Şöyle karıştırıp buzdolabında iki saat bekleteceğim. iki saat dinlendikten sonra bol sıvı yağda e, gevreğime batırıp kızartacağım inşallah.
Evet, bu şekilde. Üzerine streçleyip buzdolabında iki saat bekleteceğim. Evet. Evet arkadaşlar, ben robotla yapacaktım ama sonra çok un gibi yapmasından çekindiğim için şöyle peçetenin içine sarıp şöyle oklavayla, merdane yardımıyla eziyorum. Şimdi evet. Bu şekilde yeterli olacaktır ezmemiz. Evet, gevreklerimi şöyle merdane yardımıyla ezdim biraz. Şöyle sosluyorum. Gevreklerime vuruyorum. Bu şekilde. Kızdırmış olduğum bol yağda pişireceğim. Şöyle üstüne geçecek şekilde olacak yağımız. Bol kızgın yağın içine atıyoruz. Bu şekilde. Evet, onlar kızarırken biz hazırlamaya devam edelim. Bu şekilde. Evet, şu anda tavuklarımı alıyorum. Şöyle arkadaşlar. Çıtır çıtır oldu vallahi. Mis gibi. Şimdi böyle koyuyorum. Daha sonra tabağa geçireceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi beklemeye devam ediyorum. Böyle.